Öncelikle tabii ki zorlukları oldu bu dönemde film çekmenin. Mekan bulma konusunda, oyuncu bulma konusunda, izin alma konularında, ekibi kurarken bile bazı arkadaşlarımızın çekinceleri oldu doğal olarak pandemi dolayısıyla. Ama bir şekilde hallettik. Ben açıkçası daha zor olacağını bekliyordum ama o kadar zor olmadı. Hepimiz için çok farklı bir tecrübe olduğunu düşünüyorum ben. Çok güzel bir süreçti bizim için. Festivalin bu sene dijital platformda online olarak yapılması demek aslında bence daha geniş bir kitleye yayılması demek ve daha çok insanın filmimizi izlemesi demek. Bu açıdan çok yararlı olduğunu düşünüyorum ben. Ben bu projemde yabancı fon arayışına girmedim. Çünkü bu benim ilk filmimdi ve çok fazla bir tecrübem yoktu. Fakat bu süreç içerisinde yabancı fonun da önemini öğrenmiş oldum. O yüzden bir sonraki projemde belki bir yabancı fon, yabancı ortak yapımcı arayışına girebilirim diye düşünüyorum. Randevu İstanbul Film Festivali'nde filmimin gösterime girecek olması sektörden ve sektör dışından birçok insanın filmimi izlemesi demek. Birçok insan beni tanıyabilecek. O yüzden bu açıdan çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Bence çok heyecan verici bir şey bu. Hepimiz e, sektöre yeni adım atan sinemacılar olarak bu bizim için çok önemli bir başlangıç bence. E, Çünkü uluslararası kapsamda filmimiz erişilebilir olacak ve izlenebilir olacak. Birçok insanı tanıyacağız, onlar bizi tanıyacaklar ve bir etkileşim halinde olacağız. Bu açıdan bize çok büyük katkısının olacağını düşünüyorum ben.